Allah'ım kafayı yiyeceğim. Allah'ım tövbe. Ya Rabbim, ya Rabbim tövbe. Tövbe Allah. Ya Rabbim, ya Rabbim tövbe. Tövbe Allah. Tövbe, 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 tövbe. Tövbe bismillah, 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 bismillah. Bismillah, tövbe, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Abi yok ya. Yok bismillah. Bizimkiler yapıyor ya. Bizimkiler yapıyor. Bizimkiler yapıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Surprise!
Ya bu sürprizini Emre ya.
Lan niye korktun bu kadar? Ha, kardeşim terlemişsin.
Galiba.
Mami, Mami.
Emre.
Mami.
Emre yaptığın sürprizin de sürprizin de. Böyle şaka yapılmaz. Böyle şaka yapılmaz Emre.
Ne yaptım ki sen bana yap?
Lan kapat kamerayı.
Abo.
Murat amca sabahtan beri kantin içinde kaldım Murat amca ya.
Telefonum gitti.
Kaç saat oldu ya?
Kardeş vallahi fazla abarttılar.
Oğlum sen çocuğum hasta gidiyorum demedin mi oğlum?
Neye gittim de geri geldim kanka, işim çıktı burada.
Şöyle bak.
Ben istemiyorum kardeş, ben bunu yayınlatmam.
Ne demek?
Yayınlatmam kanka.
Ne demek?
Hayır. Murat amca sen koca adam olsun lan.
Mami vallahi kardeş. Allah'ın hakkını helal et vallahi.
Nasıl helal edeyim Murat amca?
Adam bir şey, bir şey değil mi?
Ölsem kalpten gidiyordum ya.
Bu kadar duaya var ya belki cennetlik şu an.
Allah aşkına elle ya. Allah aşkına elle ya.
Bak kalbi çıkacak.
Yok gayet normal.
Ya Murat amca böyle şaka olur mu ya? Benim çoluğum çocuğum var, kalpten gitsem veya gerçekten kriz geçirsem kafayı yiyordum Murat amca. Oradan o açılıyor, oradan o açılıyor. Ben bir ara şüphelendim. Siz buradasınız diye şüphelendim. Murat emmi, Emre, Sefa hepinizi çağırdım. Dedim ki bak bunlardır. Sefa'yı aradım, Kadirli'de olunca korktum. Kimseden ses çıkmıyor. Bu dedim gitti, çocuğu hastaydı falan filan.
Engellemiştim <laughs> aramasın diye.
Oğlum şimdi pişmanlık duydum ha. Vallahi adam.
Ya duyma amca ya, bir şey olmaz ya.
Ya sus oğlum ya.
Babamı aradım ya. Korktum babama değil mi demeyeyim mi, yetmiş yaşında adam bir şey bir şey olur ya şimdi şimdi.
He bu arada kanka yayınlamama izin ver, arada çok...
Vermiyorum kanka, böyle şeyin yayınlanması olmaz. Vallahi billahi yatamam. Şaka olduğunu bilsem de yatamam. Artık beynime işledi benim. Annemgile gidip yatacağım ben şimdi.
Biraz da sanki bir çağırdık onları ha, cinleri.
Tövbe tövbe ya Murat amca ya.
He ya.
Üç harfliler cinleri yani.
Bu
Hatta elli bin like gelirse ikincisini çekerim. Ne diyor?
elli bin mi? O kadar ucuz mu Mami hemen? Ben iki yüz bin like'da istedim.
daha benim üstümden like istiyorlar ya.
Arkadaşlar korku serisinin devamı için iki yüz bin like istiyoruz. Belki Murat amca da, belki Mami Eme'ye. Yorumlara yazarsınız kime çok istediğinizi. Mamicim bizi kameraya da elsene kanka şurada.
Ya Emre hadi gidelim ya. Vallahi bak kalbini kıracağım.